Selam dostlar, Roleplay serimizin 11. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda polisin asıl yaptığı iş nedir? Tabii ki de devriyedir. Bu videomuzda tek Lincoln devriyesi atacağız. Yani Lincoln devriyesi nedir? Polislerin tek olarak tek başlarına attığı devriyedir. Ben de bugün sizler için bir izin aldım. Lincoln devriye izni aldım. Ve bugün Lincoln devriyesi atacağız sizlerle beraber. Bakalım neler olacak? Aksiyon olacak mı? Kovalamacı olacak mı? Nasıl bir bölüm geçecek? Ben de merakla bekliyorum. Hadi arabamıza binelim, yavaştan başlayalım diyorum. Şimdi öyle çok insanları sıkmayacağım.
Kişi geldi, yukarı gelin.
Hani her böyle bir şey yapanı kovalama gibi bir şeyim yok. Ama hani gerçekten çok kovalanmak istiyorsa da kovalarım yani. Onlara sıkıntı yok biliyorsunuz. Şimdi yeşil yanında geçelim abi. Bu arada grafik modunu kaldırdım o videodan sonra.
Bağıran
Arkadaşlar bekleme yapmayın şeritlerde.
Pardon polis amca, pardon.
Bekleme yapmayın arkadaşlar. Motel biraz önce kalabalıktı. Bayağı güzel roller döndü. Bakalım şimdi ne olacak. Fazla da konuşmak istiyorum, istemiyorum. Bakalım hemen ihbarımız nereden gelmiş?
Suud'un yakınındaki markette silahlı çatışma var. Yer geldi.
Anlaşıldı. O 925 olarak intikal ediyorum. O silahlı çatışmaysa hemen direkt koşalım abi. Aman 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 aman. Araç kontrolü çok önemli değil mi? Evet. Araç kontrolü önemli değil mi? O yüzden güzel kullanmamız lazım aracımızı.
L505 konuşuyor. Çatışma hangi yerde?
Suud'un yakınındaki market.
Bak yine böyle oldu, delireceğim. O 925 olarak market bölgesine intikal ettim. Etraf temiz, herhangi bir çatışma vesaire yok.
Anlaşıldı.
Şahıslar yüksek ihtimal bölgeden uzaklaşmış.
Evet, temiz temiz burası ya. Kaçmış adamlar. Şurada bir duralım bakalım. Yine bir şey olursa. Ha baba, araba nasıl sallanıyor bak. <laughs> Tamam ya, temiz burası. Biz bölgemize devam edelim. İntikal edelim. Abi <laughs> ya. Gözünü seveyim ya. Allah, şu sıralar aşırı derecede böyle yerin içine düşme sorunu var. Ki bu çok yüksek ihtimalle RAM'den kaynaklı. O yüzden bana bir 8'lik daha RAM gerekiyor.
Mamur Bey.
O 925 konuşuyor. GPS kodum Harrower.
Memur Bey, kaza yaşandı burada.
Bulunduğum bölgeye bir destek ekip istiyorum. Şahıslar kalabalık.
Mamur Bey.
Bir trafik kazası var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Memurum
Olay nedir?
şimdi bu sarı araba şuradan geliyordu. Bu kırmızı araba da şuradan geliyordu. İkisi ortada buluştu. Çat diye bir koydu sarı buna.
Ha,
Allah Allah.
Kırmızı buraya, sarı buraya.
adamın beli çıktı.
Şu arkadaş da nereden çıktı bilmiyorum. O da oraya gitti.
Memur bey yüzüm çizildi. Yere sürttüm. Bir şey var mı baksanıza bana.
Tamam arkadaşlar, bir dakika, EMS çağırıyorum.
Bir Fatih abim gelsin benim ya.
Mesaj.
Amca sen ne not oluyorsun ya?
Beyefendi, ben en büyük hayalim böyle olay yere inceleme şeyi olmaktı. Şu an gerçekleştiriyorum.
Hmm. Ha.
Vallahi arkadaş sağ olsun reçete tuttu memur bey sizin yerinize.
Aa, sardım bir tane boxer'ımdan şey koluna. Umarım iyi gelir adama. Steril değil ama olsun.
Tamam arkadaşlar, EMS çağırdım. Şu an herhangi bir yaranız var mı? Yarası olan arkadaşlar var mı?
Ya ben yere sürttüm yüzümü.
Arkadaşım beli çıktı.
Yere sürttünüz. Tamam, bir oturun dinlenin şöyle.
Aynen.
Ayakta durmayın. Bir oturun.
Oturayım. Oturayım.
Sizde bir sıkıntı var mı arkadaşlar?
Kanka sen de o mobile bir baktır istiyorsan.
Sizde bir sıkıntı var mı?
Benim kolum çok ağrıyor. Şimdi pansuman yapacağım kolumu kendi kendime.
Ha. İsterseniz bekleyin EMS gelmesini.
Bak memur bey.
Eleman ilk yardım biliyor musun?
Azer abi de geldi. Bak bak. Şu araba benim bak. Daha nereye uçtu bak burada çarptım.
Beyefendi isterseniz yardım edebilirim. İlk yardım bilgim var.
Yok yok, bende de var.
Dilerseniz ben yapayım.
Azer abi.
Kaza yaptık be abi.
Arkadaşlar kazayla ilgisi olmayanlar bir uzaklaşabilir mi bölgeden?
Eyvallah abi. Abi şen yok abinin aracı.
Ama biz çekiyoruz bir araba. İnsanlık namımı görevimi yaptım.
Tamam, bir şey olmaz. En kötü çektir.
İyi günler diliyorum.
Benim
Tamamdır abi.
Teşekkür ederiz beyefendi, sağ olun.
araba zaten kendi kendine park edildi. Baksana şuraya,
Hayırlı günler.
Kolay gelsin abi.
bankanın önüne uçtum.
Abi
Tamamdır, tamamdır.
Nice bro. Nice damn bro.
bir çatışma vardı abi.
Çektir. Sen benim yanıma gel.
Tamamdır abi, gelin.
Arkadaşlar olayla bilgisi olmayanlar lütfen çevreden uzaklaşabilir mi? Beyefendi. Çevreden uzaklaşalım olayla bilginiz yoksa.
Şu arkadaşı bekliyorum.
Ya, tamamdır.
Siz bir zıplayın memur bey.
Tamam yolu kapatmayalım. Kenarda bekleyelim.
Tamam, ben gidiyorum memur bey.
Tabii.
Officer'ım. Sorun mu var?
Buyurun. Bölgede bir kaza yaşanmış da Sergeant'ım. Kazaya geçerken tanıklık ettim. İlgileniyordum arkadaşlarla.
Lieutenant, Sergeant değil.
Lieutenant, özür dilerim, pardon.
Hatta bayağı bir var. Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Kusura bakmayın. Şimdi şu aracın çekilmesi lazım. Sarının. Bayağı bir dağılmış.
Çekiciyi arayın.
Aynen öyle. Ben çekiciyi arıyorum. Alo. Ha Muammer abi. Ha benim burada bir tane araç var da çekilecek araç. Ha bunu bir gel çek ya. Ha vallahi. Gel gel tamam hadi bekliyorum abi. Dur pardon. Yaklaşmamız lazım biraz daha herhalde. Hı. Yüksek ihtimal çekmeyecek. İleri geri yapmadık çünkü aynen dur. O Muammer abi hoş geldin ya. Gel gel. Aklınızda bulunsun eğer roleplay oynayanlar varsa polislik rolü yapan.
Geldim abi.
Bu aracı çekerken öncelikle ileri geri yapmanız gerekiyor aracı arkadaşlar. Yoksa çekilmiyor. Allah değişik ama çekilmiyor yani. Hı, tamamdır. Şöyle devriyemize biz devam edelim. Yavaştan da videoyu bitirelim. Çok da uzun olmasın. Ya, uzun video istiyorsunuz da hani uzun video yapınca da arkadaşlar şey olmuyor. Sizi de sıkmak istemiyorum. Hani video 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 şey uzun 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 hani sizi sıkmak istemiyorum. Çünkü yaptığımız şeyler aynı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden siz de pek bir dakika şu sağda bir duralım. Aman aman. Şu sağda bir duralım abi. Neden gitmiyorsun? Yakıtın mı bitti? Ha, hız sabitledik. Pardon, hız sabitledik.
505 konuşuyor.
Evet.
Neredesiniz?
Şimdi devam ediyoruz. Şimdi marketten bir sigara alalım abi.
Ön konaktaki rapor kimin arkadaşlar?
Marketten bir sigara alalım. Başımız dönmeye başladı çünkü. Bayağı bir. Ondan sonra da yavaş yavaş videomuzu sonlandırırız. Eğer bu sorunu, şu an yaşadığım sorunun çözümünü bilenler varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ya yüksek ihtimal RAM de. Yani siz yine de yazın biliyorsunuz bir şeyler.
Andre, John'un çıkışını yaptın mı yoksa araba getireyim mi?
Arka kapıdayım. Arka kapıdayım.
Benim bir 8'lik RAM almam
Araba yok maalesef. Benim gözümde.
Araba var Commander'ım burada var ama.
Geliyorum,
lazım yani. Lazım.
Şefim ben getirdim aracı ama.
Şöyle alalım abi şuradan paramızı. Bakayım ne kadarım varmış.
Tamam, sen teslim et o zaman John'u. Koy arabaya.
Of, 348 bin. <laughs> Yok tabii ki çok fazla değil yani.
Sadece bir Adam ekibi benimle beraber gelsin. Diğer boşta kalan polisler Lincoln ve Adam olarak sadece şekilde devreye çıkıyor diyorum.
Başarıyla çekmişiz.
Lincoln ve Adam şeklinde devreye çıkma izniniz vardır. Şehri dağılın.
10.04.
Karakolda boşta beklemeyin.
Şunu bir içelim abi. Ballas geldi buraya. İç abim hadi hızlı iç abim. Okey. Yani bu sorunu acil, yani çok çok acil çözmem lazım çünkü bu şekil gerçekten oynanacak gibi değil ya. 8'lik RAM lazım yani. Lazım yani, anlatabiliyor muyum? Evet, çok da sizi bu görüntüye maruz kalmadan videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ayrıyetten video fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmanız benim için yeterli. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.